Aldım. Küçük bir balık. Levent, aldım balığı, kaçırdım. Şurada kurtuldu.
Ben de o.
Sana doğru geliyor, senin olsun. Kaçırdım, şurada kurtuldu. Sana seslendiğim anda. Belki bir tane daha yakalarız. Dur bakalım. Ne güzel bir yer ya. Harika bir yer.
Bak dedim, kendini yorma, takıl arkamıza, hayatın kararsın dedim. Tamam dedi o da.
Aha, vuruş aldım. Aa, vuruş aldım.
Allah Allah.
Vallahi.
Abi lütfen
Aha, aldım.
tahrik etmeyelim.
Alabalık. Hadi be.
Dedim tahrik etme beni diye.
<laughs> Alabalık.
Dudak mıydı o?
Çok güzel be. Harikaydı. Gördün mü nasıl atlıyor? <laughs> Çılgın.
Kayıttaydın değil mi abi?
Evet.
Lütfen arkadaşlar, bu gaz verme videosunu izliyorum. Kılıç balığı yakalayanların.
Adamlarda bir makara var abi, müthiş bir şey ya.
Abi onlar tamamen çılgın.
Teknenin arkasına bağlıyor.
Oha, aldın mı usta? Aldı.
Abi bayacağım ben bunu, bir dakika.
Hadi maşallah.
Arkana dön.
Hadi maşallah.
Dur lan, sanki kaçtı mı? Dur.
Yok yok abi, geliyor. Bence var onda.
Bakacağım. Hafif geliyor ama
Yüzüyor yüzüyor.
Sana doğru yüzüyordur.
olabilir.
Kepçeleyelim mi abi?
Kepçeleyelim abi.
Geliyor, geliyor.
Kepçe nerede? Getir.
Geliyor, geliyor.
Getir getir getir. Küçükmüş ya, alır ya.
Evet, evet.
Alır alır. Küçükmüş. Ha, maşallah.
Olsun da bizim olsun.
Maşallah. Maşallah. Tebrikler usta.
Abi benim tüfek evde kalmış ya. Ben topuğuna sıkardım.
Bir bakalım mı?
Topuğuna sıkardım.
O günü yakaladım.
Çok güzel.
Somon olmuştu ya.
Aa maşallah. Abi ne kullanıyorsun bu Mepps? Hangi Mepps?
Şey ya, ne diyorsunuz ona, kaşık?
Döner kaşık ama markası ne?
Hı? Markası vallahi bilmiyorum. Üstünde yazıyor.
Heh.
Metin ben de şey, ama bunun hafifi var. Yani bu kaşığın daha biraz ağır olması lazım.
Evet. 4, 4, 5 numarası daha iyi olur.
Evet.
Belki de.
Sodayla, kolayla mentos atıyorlar ya.
Abi bu tamamen farklı bir olay. Onlar tamamen farklı yerler, farklı sular, farklı olaylar.
Adam balığın oksijenini bitiriyor, bütün balıkları dışarıya çıkartıyor.
Yani.
Ya onu çözebilmek de bir mesele yani.
Tabii.
Şeyi geliştirmek. Şu tarafa gideceğim. Şu tarafa denedin mi sen abi?
Atacağım. Şimdi oraya doğru gidiyorum.
Gideceğiz abi.
Oh! Çok güzel vurdu be. Tüh! <laughs> Fena asıldı.
Metin, bu tarafa geliyorsan solucanı da getir lan.
Çok güzel vurdu. Mert. Sahteye vurdu.
Gramajını alalım lütfen.
Sahteye.
Vurduğundan gramını bilmen lazım.
Yani büyük küçük bir balık değildi yani, onu söyleyebilirim. Şurada yakında vurdu. Hadi be. Asıldı arkadaşlar, bıraktı. Arkasından gelebilir. Güzel asıldı. Fena değildi. Aynı bölgeye atacağım. Bir çalıya mı takılıyor, balık mı? Onu hemen şimdi bu öğreneceğiz. Bakın. Mutlaka atlayacaktır, mutlaka. Affetmez.
Güzeldi. Güzel bir balıktı. Evet. Bu tür vuruşlar büyük de olabilir, küçük de olabilir. Fark etmezsiniz balığın büyüklüğünü, küçüklüğünü vuruşundan arkadaşlar. Bazen küçük balık dudaklarının arasına alıyor karidesi ve götürmeye çalışıyor. Bazen de direkt ambarlıyor. Büyük balık da aynı şekilde yapabiliyor. Çok ilginç huyları var. Genelde yutuyorlar ama yutmadan dudaklarının arasına alıp gittiği de oluyor. Bakalım varsa tekrar ilgi gösterebilir ve yakalayabiliriz balığı. Biraz daha şu çalıların olduğu yere doğru atmaya çalışacağım. Harika gitti. Tam istediğim yere gitti vallahi. Biraz riskli hareketler bunlar ama her türlü de değer arkadaşlar bence. Hop aldım bakın. <laughs> Lidakiymiş. Lidakiymiş. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Seni gidi çılgın seni. Dur. Dur dur salacağız seni dur hemen. Demin de demek ki vuran lidakiymiş arkadaşlar. Hiç affetmezler. Bu tarz balıklar da bayılıyor. Dur. Dur oğlum. Şuna bakar mısınız? Buradan fotoğraf alırım. Cesur yürek. Çok güzelsin be. Daha fazla seni tutmayalım. Abi solungaçına girmediği sürece sıkıntı yok. Hemen salalım. Hadi bakalım. Sert balık. O ufak kanama hiçbir şey olmaz arkadaşlar bundan. Merak etmeyin. Sağ kalacaktır. Varsa büyükleri gelsin mümkünse. Ki vardır. Emin olun. Çok daha büyüklerinin olduğunu düşünüyorum buralarda.
Evet arkadaşlar, lüfer var. Gördüğünüz gibi tek ısırıkta götürmüş silikonu. Hemen çelik telli olanı atacağım. Aslında çelik telli olanı atmaya gerek yok. Sarı renkli olanı atacağım. Çelik ısırıkta götürmüş. Vay be. Deminden beri bir çıp çıp sesler geliyordu. Emin olamadım lüfer olup olmadığından da. Bu yalnız büyük bir lüfer. Küçük değil yani. Kaba lüfer olabilir. Bakalım. Hissetmedim bile yani. Direkt yemiş. Hadi maşallah. Aa, lidaki bu. Vallahi lidaki. He? Mırmır mı abi? Mırmır mı abi o? Abi o nasıl mırmır ya? Geliyorum. <laughs> Maşallah be usta. Mırmır bildiğin dev gibi bir mırmır. Ya bundan 4 tane 5 tane olsa porsiyon işte. Oo çok güzel vallahi maşallah. Yem ne kullanıyoruz usta?
Şey mamun.
Oh, mamunlar da canavar. Ona gelmesin de bana mı gelsin abi? Değil mi? <laughs> Allah. Bence levrek bile gelir. Hadi rastgele usta. Oh, aldım. Baba. Buralarını da görmüştüm balığın zaten.
Şöyle bir bakalım. Küçük bir balık. Tabii ki hemen salacağız arkadaşlar. Aç bakayım ağzını. Tahmin ettiğim yerde balığı buldum. Daha da olabilir. Küçük bir benekli. Aynı yerde devam.